Evet, şu anda fırtına etkili oluyor Kavaklı sahilinde. Evet, Kavaklı sahilinde su birikintisi de var. Şu anda fırtınanın bayağı bir arttığı da gözüküyor. Evet, şu anda Kavaklı sahilinde yolda su birikintisi var. Büyük bir ihtimalle denizden taşan su Kavaklı sahil yolundaki caddeyi şu anda resmen kapladı. Şu anda hakikaten güçlükle durabiliyorum. Tam bir fırtınanın etkisi bazen yoğun oluyor. Evet, şu anda Gölcük Kavaklı sahilindeyiz. Ve Kavaklı sahilinde şu anda fırtına ve yağmur da etkisini arttırmaya başladı. Evet, yağmur da etkisini arttırmaya başladı şu anda. Evet. Deniz de oldukça dalgalı. Evet. Deniz de oldukça dalgalı. Görüyorsunuz vatandaşlar da hemen. Biz hemen bu tarafa doğru dönüyoruz tekrar. O tarafta su birikintisi artmaya devam ediyor. Arabalar güçlükle geçiyor şu anda oradan. Evet, biz o tarafa doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, fırtınanın da etkisi bayağı görülüyor ki. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çiçekleri bile devirdi fırtına.
Evet. Hakikaten zor bulunuyor şu anda. Yağmur da etkisini arttırdı. Evet. Görüyorsunuz şu anda gazetemizin de kapıları, perdeleri uçuyor. Evet, aman Allah'ım. Evet, evet. Şu anda bayağı bir etkili oluyor fırtına. Evet, hemen şunu şöyle bir garanti altına alalım biz. Oh, şu anda çok bir durum var, evet. Yağmur başladı ama etkisini hala sürdürüyor. Fırtına hala etkisini sürdürüyor. Evet. Şu anda yağış etkisini iyice göstermeye başladı. Aman Allah'ım, evet. Şu anda oldukça tehlikeli olmaya başladı.